Düt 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 düt. Oo, bu evde ne kadar güzelmiş böyle. Aa, içinde de bir sürü arabalar var. Bir sürü hayvanlar var. Çok güzel bir evmiş burası ya. Oo, inanamıyorum. Şöyle içeriye girip birazcık bakayım neler varmış. Oo, burası bana göre birazcık dar olmuş. Eyvah, zor sığdım. Ben bir büyük araba olduğum için zor sığdım buraya. İnanamıyorum. Çok güzel şeyler var burada. Hii, kocamanmış bu ev. Bir sürü de hayvan var burada. Oo, burada da köpekler varmış. Ay, birazcık da havlıyorlar. Merhaba cici köpek. Merhaba, çok tatlısın. Ay, seni çok beğendim. Oo, sen bundan sonra benim köpeğim olmalısın. Hadi bakalım, geç arkaya. Zaten iki tane var. Bir tanesi de benim olsun. Geç bakalım arkaya. Hop, seni götürüyorum. Sen artık benim köpeğimsin. Düt düt, düt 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 düt. Rın, düt düt. Gidiyoruz köpekçik, gidiyoruz. Poyraz, çiftliğimizde iki tane köpeğimiz vardı anneciğim. Bak diğeri yok, bir tane var, nerede? Eyvah, biri almış götürmüş herhalde köpeğimizi Poyraz. Baksana, Dalmaçyalı köpeğimiz yok, beyaz köpeğimiz. Bir ara bakalım, acaba diğer hayvanların arasına mı karıştı? Gel bir bakalım. Aa, bunların arasında yok. Nerede olabilir acaba? Evin içine mi girdi ki? Aa, burada da yok. Eyvahlar olsun. Köpeğimiz yok Poyraz. Hiçbir yerde yok. Baksana. Aa, bak burada koca ayı varmış. Ona soralım, belki görmüştür. Koca ayı, köpeğimiz yok, gördün mü? Dalmaçyalı köpeğimiz yok. Her yere baktık ama bulamıyoruz köpeğimizi. Sen gördün mü? Evet, ben gördüm. Bir tane kamyon geldi içeriye. Dalmaçyalı köpeği attı arkasına götürdü. Sen benim olmalısın dedi. <gasps> İnanamıyorum Poyraz. Hırsız köpeğimizi kaçırmış. Ne yapacağız? Çabuk bin arabana. Kamyonu bulalım, yakalayalım, alalım köpeğimizi kamyondan. Hadi hemen en hızlı olan arabanı seç.
Ben ben bu yarış arabası daha da hızlı.
Tamam.
O bana söyledi geçen gün.
Tamam, hadi bakalım seç yarış arabanı o zaman. Hemen yakalayalım hırsızı, tamam mı Poyraz? Oo, inanamıyorum ya. Hemen peşime düştüler. Uf, yakalanacağım. Düt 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 düt. Oo, geliyor buradan. Buradan geçmeliyim. Düt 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 düt. Buraya sığabilir miyim acaba? Düt düt. Oo, inanamıyorum ya. Poyraz beni yakaladı. Oo, hemen buradan kaçmalıyım. Gitmem lazım. Çekil önümden. Bu köpek çok tatlı ya. Benim olmalı. Düt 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 düt.
Oo, peşimden geliyor. İnanamıyorum. Düt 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 düt.
Uçtum. Ben uçarak geldim.
Oo, nereden çıktın sen yine ya?
Uç, uçtum, uçtum, uç, uçtum burada.
Hiç peşimi bırakmıyor. Hemen kaçmalıyım. Of, ne değerli bir köpekmiş bu ya. Peşime düştü, hiç bırakmıyor. Düt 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 düt. Gidecek yerim de yok, kaçacak yerim de yok. Oo, acaba şu blokların arasına saklanabilir miyim? Hemen bir gideyim bakayım. Oo, burası çok dar ya. Sığamıyorum, burası küçük arabalar içinmiş. Of. Düt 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 düt. Aa, kaçmam lazım. Saklanmam lazım bir yere. Oo, Poyraz her yerden karşıma çıkıyor ya. Köpeğini benden almak istiyor. Oo, kaza yaptı. Çarptı bana. Eyvah, köpeği alıyor. Köpeğimi aldı ya. Hey sen ne yapıyorsun? O benim köpeğim. Ben aldım onu, çok beğendim. Çabuk köpeğimi geri ver.
Hayır, vermeyeceğim.
Hayır, o bizim köpeğimiz. O senin köpeğin değil. Sen bizim köpeğimizi çalmışsın. Hayır, biz birlikte çok güzel anlaştık. Ben çok beğendim, o köpeği istiyorum. Hayır, o Poyraz'ın köpeği. Sen alamazsın. Sen artık gitmelisin. Ya da polis çağıralım, seni polise verelim, olur mu Poyraz?
Evet.
Hadi ara polisi, gelsin götürsün bu hırsızı yakalasın da, tamam mı anneciğim?
Polis, polis.
Nerede telefonun senin? Nerede telefonun Poyraz?
Elimde, elimdeydi, aradım.
Aradın mı? Tamam, tekrar ara. Hadi hemen gelsinler. Hayır hayır. Tamam, aramayın polis falan.
Polis, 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 polis.
Hayır Poyraz, aramayın polisi sakın. Tamam anneciğim. Bak pişman oldu. Aramayın diyor. Bu seferlik affedelim bu hırsız kamyonu, olur mu?
Olmaz.
Affetmeyelim mi? Ya Poyraz, çok pişman oldum. Lütfen beni affet. Senin köpeğini aldığım için özür dilerim.
Hayır.
Lütfen Poyraz. Hayır, Poyraz seni affetmiyor kamyon. Çünkü sen bizim köpeğimizi çaldın. Öyle değil mi Poyraz? Yaptığın suçun cezasını çekmelisin. Aa Poyraz bak. Uu, polis de geldi. Sivil polis arabası geldi. Hadi gel bakalım bir. Hırsızlık mı yaptın sen? Çabuk bizimle geliyorsun. Oo Poyraz, bu polisler çok sert çıktı oğlum. Baksana, eyvah, kamyonu parçaladılar. Tamam, artık götürsünler bence. Yeter, dersini aldı bu hırsız kamyon.
İki tane.